Şimdi Ümit Özdağ şunu paylaşmış Serar araştırmanın. Ama burada öyle bir veri var ki İYİ Parti erimiş, düşmüş, yok olmuş gibi. İşte yüzde üç buçuklarda Zafer'in altında, Yeniden Refah Partisi'nin altında, M H P'nin zaten altında, Yeniden Refah Partisi yüzde yedilerde M H P'den sonra. Ve sonra bir bakıyoruz ki Mansur Yavaş Erdoğan'ı geçiyor. Hatta Erdoğan'la yakın değil ama işte yüzde otuz sekiz Mansur Yavaş, yüzde otuz üçlerde Erdoğan. İmamoğlu ise o kadar düşük ki yüzde yirmi ikilerde. Ya şimdi burada kimileri dedi ki Ümit Özdağ belki de Mansur Yavaş'ın adaylığına çalışıyordur. Aday göstermek istediğini fark, fark ettirmeye çalışıyordur. Hadi diyelim ki öyle ama veriler hiçbir ankette, şüphesiz sizin de ölçümlerinizde gördüğümüz başka anketlerle de uyumlu değil. Yani İYİ Parti'de bir çöküş gösteriyor. Yeniden Refah'ta da aşırı bir yükseliş gösteriyor. Ya belki Remzi Bey ve Alaaddin Bey orada eleştiri getiriyorlar. Bu tarz verilere getiriyor da olabilirler. Çünkü kime sor, sorduysak bu verileri gerçekçi bulmamıştı. <laughs> Açıkçası bilmiyorum.
Şimdi bu,
Ben de hatırladım, paylaşmak istedim.
bu, bu bir soru sorayım sizin sorularınıza ilaveten. Bu anket firmasının İstanbul'da bir vakıfla alakası var mı acaba?
Onu bilmiyorum.
Şimdi,
<laughs> Evet. Düşündüren bir soru diyorsanız evet, ayrı bir konu.
evet. Şimdi biraz araştırmalarla ilgili bir teknik veri vereyim ben biraz da, hem de meslekle alakalı. Az önce Alaaddin Başkanımın da Remzi Başkanımın da söylediği gibi sonuç itibariyle bu bilimsel bir gayret. Bu gayret evet bir şartları oluşturulmuş ve o bilimsel kriterlere, kıstaslara uyduğunuz zaman bir şekilde bir sonuç elde ediyorsunuz. Ve o sonuçta da bakın biz bütün araştırmalarımızın girişinde, bakın benim araştırmanın da orada en yukarıda kutunun içerisinde belirtiliyor. Diyoruz ki yüzde doksan beş güven aralığında artı eksi iki. Yani bu şu demek, aynı deneyi aynı zamanda ve aynı sorularla aynı örnekleme uygularsanız, yani randomla, tesadüfi örneklemle, bunun her yüz tanesinin doksan beşinde artı eksi iki hata payıyla bunlar birbirine yakın sonuçlar verir. Bir yüzde beş var, o da sapmasıdır. Yüzde beş de bunun dışında olabilir. Bu birinci, tüm araştırmaların bir samimiyetle sahada emek vererek yüz yüze yapılmış ve metodolojisine de uyulmuş yapılmış hali. Bir bu. İki, bir de Türkiye'de özellikle bu sosyal medyanın bu kadar yaygınlaşmasından sonra bir filtre yok. Yani medya kuruluşları da güvenip güvenmeyecekleri, işte verisine inanıp inanmayacakları, o öyle bir şirketin varlığından haberdar mı, var mı, bir vergi levhası var mı, çalışanı var mı, daha önce işte başka müşterileri var mı? Bunlara da tabii biraz da bakmak gerekiyor. Ama bu meslektaşlarımızın bu ilan ettiği araştırmada bakın dikkat edin, bütün partilerle ilgili AK Parti, C H P, M H P, Yeniden Refah, Zafer, bütün seç, e, partilerin sonuçları bizim araştırmanın sonuçlarıyla hata payı içerisinde neredeyse bir puan oynuyor. Orada bir tek İYİ Parti'nin oyu bizde yüzde sekizken orada yüzde üç.
Ümit, verelim arkadaşlar o anketi tekrar.
Orada
Hı hı.
Orada ya bizde çok ciddi bir örneklem hatası var. Bakın bütün samimiyetimle konuşuyorum bunu. Ya bu meslektaşlarımızın, arkadaşlarımızın yaptığı işte bir örneklem hatası var. Bu birincisi. E bunu da test etmek için sadece bu iki firmanın kıyasından gitmeyin. E, her ay yayınlanan birçok kamuoyu yoklaması yayınlayan şirket var. Bu şirketlerin de aslında hepsinin alıp ortalamalarına baktığınızda aslında bir ortalama değer siyasi partilerin bulundukları yerle ilgili, yani çok uç olan, çok uçta ve çok dipte olan rakamları dışarıda tutup e, piyasada yayınlanan, atıyorum o ay on tane anket firmasının alın, toplayın, aritmatik ortalamasını alın. Hemen hemen zaten hepsi birbirine çok yakın olur. Makul ve aklı başında sahasını yaptığınız, bildiğiniz firmaların ve buradan bu sonucu çıkarabilirsiniz. Ama o arkadaşları inanın ben tanımıyorum. O firmada yeni bir firma bildiğim kadarıyla, sektörde de yeni bir firma.
Serar değil mi? Evet, Ümit Özdağ herhalde yani Zafer Partisi'ni yükselişte görünce orada bir e, paylaşmış ama çoğu ankette, yani biz görüyoruz, habercilik açısından bakıyoruz, çelişen veriler olduğu söyleniyor açıkçası.
Evet, yeni bir firma.
Yani İYİ Parti'yi bu kadar düşük gösterip, hani siz az önce dediniz ya milliyetçiler arasında bir alver durumu var.
Yok, diğer veriler makul ama bakın.
<laughs>
Evet, evet. Ya Zafer Partisi'nin oranı dışındaki tüm oranlar çok makul. Yani şu anda sadece benim değil, sahasına inandığım, güvendiğim, bilimsel ahlakına daha doğrusu güvendiğim ne kadar meslektaşımın yayınladığı anket varsa hemen hemen bu civarlardalar.
Hmm.
Yani artı eksi iki hata payıyla. Ama burada az önce söylediğiniz gibi ya İYİ Parti ile ilgili bir verilerini, en azından saha örneklemlerini bu arkadaşların bir kere daha kontrol etmeleri, aynı aynı şekilde bizim de kontrol etmemiz, daha dikkatli olmamız önemlidir.
Peki şu soruyu da size sormak istiyorum.
Bakalım önümüzdeki ay ne bulacağız.
Mansur Yavaş sessiz ve derinden mi gidiyor?
Ya Mansur Yavaş'ın siyasi tarzı bu. Şimdi insanlar Mansur Yavaş'tan Mansur Yavaş olmasının dışında bir davranış bekliyorlar. Ya ben Mansur Yavaş'ı yirmi senedir tanırım. E Mansur Yavaş yirmi senedir böyle ki zaten. Yani e, olaylara daha soğukkanlı bakar, daha sakindir, durulmasını bekler. Bir konunun tüm cepheleriyle bilgisinin sahibi olmadan bir konuda bir başkasının yönlendirmesiyle hareket etmez. Yani hani o seçim e, sloganı kullanmıştı ya, az laf Çok iş. Mansur Yavaş'ın tarzı bu ve Mansur Yavaş konuşması gerektiği yerlerde zaten konuşuyor ve o işaretlerini koyuyor kendi siyasi yol haritasını. İşte son dönemlerde iki üç konuda çok ciddi bir açıklama yaptı işte. Önce dedi ki benim H D P ve DEM'le, DEM'le ve de Hüdapar'la hiçbir şekilde yolum kesişmez. Ben kesinlikle buradan uzağım dedi. Döndü, anayasa meselesi tartışılırken anayasa meselesinde ilk dört maddeyi yirmi dokuz Ekim'de tekrar ilan etti. Devlet Bahçeli'nin açıklaması sorulduğunda da patron millettir dedi. Millet ne derse o olur. Kendilerini ülkenin sahibi sanarak bir harekette bulunmayın. Ben dahil hepimiz bu milletin verdiği vergilerden maaşımızı alıyoruz ve bir süre zarfı içerisinde görev yapıyoruz dedi. Zaten söylenmesi gerekenleri söyledi ve ondan sonra kendisini yine bu tartışmaların çok içine girmeden çıktı. Benim gördüğüm biraz Mansur Yavaş'ı kendi gündemine ve kendi söylemek istediği şekle çekmeye çalışıyorlar. E, onu da yani Alaaddin abi de yakından tanır Mansur Başkan'ı. Ben de tanıdığımı sanırım. Ya Mansur Bey'i bu konuda yani hadi bu konuda da konuş dediğiniz zaman konuşacak bir siyasetçi değil. Bunu da yapmaz kesinlikle. Ya yaparken de açıkçası bakın bu zamana kadar da kırıp dökmemiştir. İşte son C H P kurultayındaydı Remzi Başkanım. Siz de oradaydınız herhalde değil mi?
Evet, evet.
Tüzük kurultayında. Bakın bütün samimiyetiyle yani orada genel başkanla arka tarafta bir kriz çıkarabilirdi, başka bir şey olurdu. Çıktı sahneye bir rahatsızlığını, muhtemelen diğer büyükşehir belediye başkanlarıyla da konuşmuş bu rahatsızlığı. Çıktı bu rahatsızlığı belirtti ve aynı samimiyetle hem genel başkan hem Sayın Ekrem İmamoğlu e, yani orada çok o gerilimi dahi bir sıcak mesaja bir şekilde çevirebildiler. E, biraz da o becerisi o galiba. Bu kadar toplumsal e, olarak da toplumdan bu kadar seviliyor olması. İşte bizim bir önceki yaptığımız araştırmada yüzde altmış beş gibi toplumsal popülaritesi olan bir isim. Vatandaşa soruyoruz neden beğeniyorsun, niye güveniyorsun? Güvenilir bulduğum için, samimi bulduğum için diyor cevabında. Yani o güvenilirliği ve samimiyeti biraz da kendisini farkındalaştırıyor seçmenin gözünde diyebilirim.
Evet.